Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft diye bir tane Roblox'ta oyun buldum arkadaşlar. Ee, ona gireceğiz. Çok Minecraft gibi bir şey galiba arkadaşlar. İnternette gördüm Minecraft diye bir tane oyun. Ona gireceğiz şimdi. Ağaç falan kırıyormuşuz. Garip bir oyunmuş. Ee, bu ne? Böyle bir yere geldik arkadaşlar şimdi. Ağaç kıralım. Kıramıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Neyse, boş verin. Bir şey değildir herhalde. Evin içi bomboş tahta. Lan. Lan. Bu ne? Bu ne lan? Ne, ne oluyor? Lan. Ne oluyor lan? Hayır. Ne oluyor? Lan. Lan. Bu neydi ya? Videoya like atıp unutmayın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ne biçim oyunu?